Sevgili örgüt emekçilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 1956 Tokat Niksar doğumluyum. Aday numaram 46, Ankara Gazi Üniversitesi mezunuyum. Eğitimciyim. Uzun yıllar öğretmenlik ve okul müdürlüğü yaptım. Son gelinen noktada AKP iktidarı Milli Eğitim Bakanlığı'nı milli olmaktan çıkardı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı yazılı tahtasına çevirdi. 4+4 eğitim sistemimizde bir kırılma noktasıdır. Çağdaş bir eğitimin yok olması, gerici, yobaz bir eğitimin gelmesidir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çağdaş bir eğitimin tekrar hayata dönüştürülmesi, sorgulayan, üreten, proje üreten gençlerin yetişmesi için çaba sarf edeceğim. Yine ülkemizin dört bir yanında değişik eğitim sistemi şu anda yapılmaktadır. Eğitimde fırsat eşitliği kesinlikle eşit bir şekilde sunulmamaktadır. Ve yoksul aile çocuklarına da eğitim olanağı, parasız eğitim olanağı sağlanmamaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yoksul aile çocuklarına parasız eğitim sunulması için çaba sarf edeceğim. Geleceğimiz nesillerin dünya gençleriyle beraber yarışacağı, dünya gençleriyle beraber proje üreteceği beyinlerin yetiştirmesi için çaba sarf edecek. Zaten biz eğitimciler hiçbir ırka, hiçbir dine, hiçbir mezhebe veya gruba karşı tavır almadık. Bizim kavgamız ezilmişliğe, yoksulluğa, geri kalmışlığa, bilgisizliğe, hukuksuzluğa karşı olmuştur. Bu nedenle biz yetiştiğimiz nesilleri bunlarla mücadele edebilmesi için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Bu nedenle hepinize yetki istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.